Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir şey aldım. Bugün elli iki elli. İlk önce böyle taraflı var. Sonra da arkası ruj var. Arkası böyle nemlendirici bir gloss. İlk önce elle deneyelim. Kavrayamıyorum ben böyle şeylere. Yeni aldık. İlk rujum zaten bu benim. Vallahi bu ruj tarafı da gloss tarafı. Dudakta deneyelim. Dudakta böyle durdu üst tarafı. Öbürü nasıl duracak acaba bakalım. Üstü de böyle durdu. Altı pardon. Bence güzel alınabilir bir ürün.